Da abone olun. Bir maç yapalım. Arkadaşlar. Bir maç neredeyse 100 saat sürüyor. Ölüm kalım savaşı yapayım arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu YouTube kanalımı ben her zaman yazın başlatıyorum. Neden olduğunu söyleyeyim mi? Çünkü her zaman yazın başlatmamın nedeni okul kışın olmasıdır. Çünkü okullar yazın kapandığı için, yani dün kapandı.
Karşılaşma bulundu.
Ben de video çekeyim dedim arkadaşlar. Doğru değil mi Ömer Aktan? Yanımda kardeşim var. Neyse. Şu an video çekiyorum arkadaşlar. Bu video galiba yarın pazar inecek.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Aa, abis geldi. Arkadaşlar güzel oynadığımı size göstereceğim. Çok güzel oynarım arkadaşlar gerçekten. Ben de proyumdur. Tabi böyle öldüğüme bakmayın arkadaşlar. Daha yeni girdiğim için bir ısınmam lazım.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Bakın arkadaşlar şimdi.
Savaş.
Şoke olacaklar.
Arkadaşlar ben aslında iyi oynayan bir oyuncu. Gerçekten. Bir kez 5 kill aldım. Hayır. Arkadaşlar bazen sinirlenir. Bazen alır. Tamam. Bakın arkadaşlar nasıl aldım.
Biri düştü.
Bakın. Hayır ya. Arkadaşlar canlı yayında yapalım mı? Arkadaşlar bu videoya 5 like bekliyorum.
Casusu buldum.
Hayır. Arkadaşlar Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz.
Bir saniye arkadaşlar, bir kaydım nereden şeyine bakmam lazım. Neyse ya sonra. Ana! Arkadaşlar kusura bakmayın ya, yanlış konuştum. Nasıl aldım? Arkadaşlar ben aslında çok iyi oynayan bir çocuk. Ha, beni öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar ya yine de aldım. Hayır. Bu hile. Arkadaşlar hile değil. Adamlar tek atıyor. Ya. Ya adamlar tek atıyor, tek tek. Ya benim suçum. Daha 5 kilo almış. <laughs> Arkadaşlar bilebiliriz. Silah düştü.
Yerdesin.
Tamamdır.
İyi deneme.
Tamamdır. Tamamdır. Aa. Arkadaşlar komşulardan ses geliyorsa kusura bakmayın.
Aferin sana.
Arkadaşlar süpürgeden ses geliyordur değil mi? Ya. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.